Buna göre metinlerden hangileri yazarın bu cümlede söz edilen anlatım özelliklerini yansıtır? Anlatımı üçüncü kişi ağzından yapmayı seçen yazar, insanı sarsan ruhsal kişi betimlemeleriyle okuyucuyu yine etkilemeyi başarmış. Evet, istediği iki şey var. Birincisi anlatıcı üçüncü kişi olacak ve içsel betimleme yani ruhsal betimleme yapacakmış. Bakalım. İçimi bir hüzün kapladığına göre sonbahar geldi anlaşılan. Bakın içimi diyor. Birinci kişi. Sararan yaprakların dökülmesi gibi ben de tel tel dökülüyorum güz mevsiminde. Nedendir bu mutsuzluğu anlamış değilim. Evet, burada ruhsal kendi özelliklerini anlatıyor, hüzünlenmesini, ama anlatıcı üçüncü kişi değil, anlatıcı birinci kişidir. Onun için bunu eliyoruz. Köşeyi döner dönmez muhteşem bir orman karşılar sizi. Yeşilin binbir tonunu burada bulabilirsiniz. Masmavi gölün kenarına gelince de rengarenk çiçekleri koklamak ayrı bir güzeldir. Burada ise anlatıcı üçüncü kişi ama kişi ruhsal betimlemesi yok. Burada bir doğa betimlemesi var. Onun için bunu da eliyoruz. Mahallede herkesin sevgisini kazanmış tonton biriydi Nuri amca. Herkese yardım eden, kötülüğün K'sini bile bilmeyen bir amca. Hep bir umut beslerdi içinde. Çocuklara karşı da çok anlayışlıydı. Evet, yardımsever olması, anlayışlı olması, kötülük bilmemesi içsel özelliklerdir ve anlatıcı üçüncü anlatıcıdır. Onun için cevabımız yalnız 3, B şıkkıdır. 13. sorumuz bu cümleye göre bilgilerinden hangisine ya da hangilerine kesinlikle ulaşılır diyor. Yazarın son kitabının ikinci baskısı 12.000 adet basıldı. Böylece yazarın tüm kitapların basım adeti 147.000'e ulaştı. Yazarın son kitabının birinci baskı adetine. Yazarın son kitabının ikinci baskısı 12.000'miş. Ama birinci baskısı kaç olduğu ile ilgili herhangi bir bilgiyi buradan çıkaramayız. Yazarın son kitabının ikinci baskısından önceki toplam baskı adetine, evet bunu çıkarabiliriz. 12.000'miş son kitabının ikinci baskısı, çıkardığımızda buradan 135.000 adet olduğunu bulabiliriz. Yazarın son kitabından önceki toplam baskı adetine yazarın ikinci baskısının 12.000, birinci baskısı son kitabının birinci baskısı adeti olmadığı için son kitabından önceki toplam baskı adetine ulaşamayız. Onun için yalnız 2 A şıkkı doğru cevabımız olur. 14. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıdaki kurallardan birine uymamaktan kaynaklanan bir yazım yanlışı var diyordu. Evet, burada birleşik ve ayrı yazılan kelimelerle ilgili bilgilerimiz var. Güvenlik görevlileri tarafından gözaltına alınan kişi avukatını aramak istediğini söyledi. Burada gözaltı kelimesi vardı. Şurada söylüyor bakın, alt ve üst sözleri sona getirildiğinde yer bildirmeyenler bitişik yazılır, yer bildirenler ayrı yazılırdı. Yani şöyle deseydi, Böbrek üstü deseydi böbreğin üstü olduğu için ayrı yazılacaktı ama göz altı burada bitişik. Ama şöyle yazsaydı, göz altında morluklar var deseydi o zaman yer bildirdiği için gözün altı ayrı yazılacaktı. Buradaki yazımda bir sıkıntı yok. Olayı örtbas etmek isteyen adam sonunda yakayı ele verdi. Örtbas, şurada diyordu ki bir veya iki öğesi emir kipiyle kurulanlar bitişik yazılır. Ört ve bas ikisi de emir kipidir ve kelime bitişik yazılmıştır. Göl kıyısındaki yalı çapkını balık avlamak için fırsat kolluyordu. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Birleşme sırasında kelimelerin hiçbiri veya ikinci kelime anlam değişikliğine uğramazsa o zaman da ayrı yazılır diyordu. Yalı çapkını, burada çapkın anlamını yitirmiştir. Çünkü yalı çapkını bir kuş türüdür. Onun için bitişik yazılması gerekiyor. Burada ayrı yazmış. Onun için yazım yanlışı C şıkkında var. Yeni okuluna kaydolmak için gerekli evrakları hazırladı. Evet, Arapçalarda ses düşmesi ya da türemesi varsa bitişik yazılır. Yoksa ayrı yazılır. Burada kayıt olmaktır. Kaydolmak olduğunda ı düşmüştür. Onun için bitişik yazılmıştır. Doğru cevabımız C şıkkı.